Evet değerli izleyenler, hoş geldiniz. Alan YouTube kanalındasınız. Alan Özel'le yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu aralar çok Alan Özel yapacağız. Çünkü Türkiye'nin o sıcak gündemi bitmek bilmiyor. Çok değerli bir konuğumuz var. Artı bir araştırma direktörü Hüseyin Çalışkaner. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar sevgili Onur.
Sağ olun. Fırsat buldukça sizi yayınlarımıza davet ediyoruz. E, fikirlerinizden yararlanmak için ve tabii ki de bu genel atmosferi değerlendirmek için. E, ya Mutlak Butlan davasında karar ertelendi. yirmi dört Ekim'e ertelendi. Ee, ama bu karar öncesi de e, şu konuşuluyordu. Ya bugün Türkiye'nin son yerel seçiminden birinci çıkmış partiye, genel seçimlerin ana muhalefet partisine büyük bir siyasi operasyon yapılıyor. Bu belediyelere yapılan operasyonlar ve kurultay davası başlı başına bir siyasi operasyon olarak yorumlanıyor, değerlendiriliyor. Ee, ve yani bu kurultayın iptal olması demek, kayyum atanması demek, Türkiye'de artık seçim yapmanın bir anlamının kalmayacağı yorumları da yapılıyor. Ben direkt buradan başlayayım size. Gerçekten de bu işte kayyum atanması durumu, hani yirmi dört Ekim'de diyelim, kayyum atandı, yeniden belediyelere operasyonlar yapıldı. Seçimleri riske mi ediyorlar artık yani?
Yani elbette şu anda e, yapmak istedikleri temel olarak bu. Ancak ben bugünkü mutlak butlan kararının erteleneceğini dün e, ismini söylememde sakınca yok sanırım. Tele bir canlı yayında da e, tahminim bu yöndeydi. Çünkü e, mesele şu, mesele artık hukukla ilgili değil, mesele yargıyla ilgili değil. Mesele Erdoğan'ın sıkışmışlığıyla ilgili. Yani bu mutlak butlan davası neredeyse, yanlış hatırlıyorsam düzelt ne olursun, bir, bir yıldır neredeyse devam ediyor. Her davada mutlak butlan gelecek e, ve benzeri gibi sürekli bir erteleme hali de söz konusu. Dün de ben e, bu kararın erteleneceğini dile getirmiştim Tele bir'de. E, niye bunu dile getiriyoruz? E, niye erteleniyor? Çünkü sıkışmış bir Erdoğan var. Her açıdan sıkışmış. Gerek iç politikada, gerek dış politikada çok sıkışmış bir Erdoğan var. E, ekonomi istedikleri şekilde yürümüyor. Sürekli hedefleri revize eden bir e, Erdoğan var. Bakın Mehmet Şimşek demiyorum. Çünkü günün sonunda tüm kararları Erdoğan veriyor. Ve bu düzelmeyen bir durum. Dolayısıyla da Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde sürekli demokrasinin kılıcı e, deniliyor ama Erdoğan'ın kılıcı duruyor. Ve bu süre zarfında da işte bakın e, belediye başkan vekilleri bize geçti, yok öbürünü tutukladık, yok gözaltılar ve benzeri. Aslında süreç tamamıyla C H P'yi itibarsızlaştırma, C H P'yi iş yapamaz haline getirmeye çalışmanın yanı sıra Erdoğan'ın da zaman kazanmak gibi bir derdi var. Şimdi karar işte Ekim'e ertelendi. Ekim'e kadar yine e, bir mutlak butlan davası konuşulacak gibi görünüyor. Bakalım yirmi bir Eylül'deki kurultaydan sonra e, bir süre susacaklar gibi görünüyor.
Peki yirmi bir Eylül'deki kurultay nasıl olacak? Onu e, mesela şu an e, Gürsel Tekin kayyum olarak atandı.
Ee, Özgür Çelik'i mahkeme aldı. Mahkeme yetkilerini geri aldı. Geri aldı. Nasıl olacak peki mesela onlar gidip tamam dilekçeyle başvuracaklar. O dilekçeyi alacaklar e, işin gereği ama olumlu bir yanıt çıkacağını düşünmüyorum ben. Yani bir, bir, bir kaotik bir halde olmaya başladı ama sanki ya.
Yani e, şimdi hukuku gerçek hukuk olarak işletmezseniz kaotik e, durum her zaman e, çıkacaktır. Fakat bazen kaoslar da iyidir sevgili Onur. Kaostan da bir düzen de çıkabilir. E, hani anarşizmin de öyle bir e, şeyi vardır. Ne kadar büyük kaos olursa o kaostan çıkacak e, dip dalga bu kadar da net olabilir. Şimdi şunu görüyoruz. Yani her ne kadar e, Gürsel Tekin ben çağrı heyetiyim dese de, şimdi C H P içinde de karışık
Evet.
Evet.
klikler var. C H P'deki klikler hiçbir zaman bitmeyecektir. Bu her zaman böyle. Ya ben kendim bildim bileli C H P'de her zaman klikler var ve C H P her zaman e, takdir edersin ki kurultaylar partisidir. Yani bunu eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözüyle e, devam ettirelim. Yani C H P'yi yönetmek, devleti yönetmekten zor demişti. E bunu bugün Özgür Özel de e, görüyor. Gerçekten C H P'yi yönetmek çok zor. Çünkü C H P'nin bir mahalle delegesi bile başka bir partinin Merkez Karar Yürütme Kurulu e, organındaki insanlardan daha çok konuşur, daha çok eleştirir. Evet. Yani bir M Y K, başka bir partideki M Y K ile C H P'deki mahalle delegesini eşdeğer tutabiliriz. Bugün de bunu görüyoruz. Yani dolayısıyla da bu kaosta e, şunu söyleyebilirim. Her ne kadar kaos görünse de e, genel itibariyle C H P tabanı da çoğunlukla halk da Özgür Özel'i satın almış durumda. Ve Özgür Özel'in e, genel itibariyle e, C H P'ye katmış olduğu, hatta bırakın C H P'yi, Türkiye'ye katmış olduğu şöyle bir dinamik oldu Özgür Özel'le beraber. Her ne kadar başlarda bir normalleşme süreci ve benzeri gibi handikaplar yaşansa da bugün gördük ki e, bu kitlelerle, bu e, yönetimle normalleşilmiyor. Mücadele edilmesi gerekiyor. Özgür Özel'in kattığı temel pratik şu oldu. Yeniden bir sokak, yeniden bir miting, yeniden insanların sokağa çıkma, alana çıkma e, dürtülerini, güdülerini e, ortaya koydu. Bu, bu bakımdan çok önemli. Ve eskiden İstanbul e, sadece C H P birkaç yerde miting yapardı. İşte İstanbul, Ankara, İzmir. E, İzmir'de zaten C H P ilçe başkanı kom, e, şey yapsa, miting yapsa oraya da zaten on bin kişi toplanırdı.
Peki şimdi tabii evet evet buyurun.
Dolayısıyla da bunun bir anlamı yoktu. Ama şu anda geldiğimiz yerde Sinop'ta, Yozgat'ta, e, farklı Anadolu illerinde de miting yapılıyor olmasını ben çok değerli ve önemli buluyorum.
Ya tabii böyle bir bir pencereden baktığımızda mesela ben kendim adıma söyleyeyim. Mesela Yozgat'ta e, bir insanları toplaması, Konya'nın bir kısmında insanları toplaması, e, bunlar değerli şeyler ama şimdi galiba elli beş elli altı tane miting yapıldı bu süreçte. on dokuz Mart sürecinden sonra bu miting yapma kararları alındı ya, hem ilçe hem il mitingleri vesaire.
Ama şimdi bir yerden sonra da bazı şeyler kanıksanmaya da başladı. Artık bu mitinglere e, tamam insanlar, yurttaşlar gidiyor olabildiğince, otobüsler kaldırılıyor, gidiyor ama sonuç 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 yok sanki yani, bilmiyorum.
Ya burada çok aceleci olmamak gerekiyor. Yani Türkiye'nin üzerinde yıllardır sokağa çıkmamak gibi bir e, ölü toprağa atılmıştı. Şimdi e, insanlar işte insanlar Tandoğan'a şu kadar kişi geldi, bu kadar kişi geldi.
Doğru, katılıyorum.
Şimdi seçim yok. Ufukta hemen iki bin yirmi beşte bir seçim görünmüyor. iki bin yirmi altıda da olacağını düşünmüyorum. Ama buna rağmen insanlar yağmur demeden, soğuk demeden on dokuz Mart'tan sonra havanın çok sıkıntılı olduğu zamanlar da vardı. E, o miting alanlarına gelebiliyorlar. Dolayısıyla da şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde Erdoğan'ın kılıcı sallanırken buna rağmen Cumhuriyet Halk Partililer partilerine sahip çıkıyor. Yani dün Tandoğan'da sadece C H P'liler yoktu aslında bakarsan. Yani orada tip, tip vardı, EMEP vardı, İYİ Parti'den insanlar vardı, Zafer'den vardı, her kesimden vardı.
Tabii.
Dolayısıyla da bir anda mitinglerden bir sonuç beklemek çok e, rasyonel değil. Ama diğer taraftan e, spor salonlarına ya da nasıl diyeyim e, gösteri merkezlerine, kapalı alanlara sıkışmış bir A K P var.
Kapalı alanlarda olmuyor.
Yani e, Erdoğan'ın güçlü olduğu zamanlarda sence Erdoğan kalkıp da Beykoz Belediye Başkan Vekiline bizzat kendisi e, Rosetta Kar mıydı ya da ailemize hoş geldin, ailemiz daha da büyüdü gibi ifadeler kullanıp mıydı? Yani Erdoğan'ın burada ne kadar sıkışmış olduğunu da görüyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki belediyelerden belki birkaç transfer daha olabilir. Bakın bunun adı transfer diyorum. E, oraya birazcık da ideolojik yozlaşma olarak.
Şuna inanıyor musunuz? Ya te, ya şuna inanıyor musunuz Hüseyin Bey? Ee, ya cezaevi ya A K P. Böyle bu transferlere tırnak içerisinde böyle yorumlanıyor ya, buna katılıyor musunuz?
Ben katılıyorum. Böyle bir şantaj var diyorum ya. Burada bir ideolojik yozlaşma var. E, düne kadar AK Parti ile ilgili her türlü eleştiriyi yapan, hakarete varan ifadeler kullanan Özden Çerçioğlu'nun tutun da Beykoz Belediye Başkan Vekiline kadar birçok şey e, dile getirmiş insanların bir anda kalkıp da A K P'ye geçiyor olması, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın lütuflarıyla gibi ifadeler kullanması, bu bir ideolojik yozlaşmadır. E, bu yozlaşma e, kitle partilerinde zaman zaman olur. Bunu da C H P'de de e, görüyoruz. E, işte Bayrampaşa Belediye Başkanı'na yapılan şantaj, e, yani ya hapis ya A K P e, söylemi. E, Bayrampaşa e, Belediye Başkanı'nın Hasan Mutlu'nun yapmış olduğu, ben Terzi Fikri gibi bir belediye başkanı olmaya geldim, A K P'ye geçmem onursuzluktur gibi tutarlı ifadeleri kullanan belediye başkanları da var. E, olacaktır. Yani Türkiye'de de şu anda yeniden bir rant şekillenmesi var. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük oranda belediyeleri almasıyla A K P'nin yerel yönetimlerde eli boşa düştü. Yani en çok e, cemaatlere, tarikatlara yardım ettikleri noktalar esasen yerel yönetimlerdi. Dolayısıyla da şu anda yerel yönetimlerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesi AK Parti'nin elini çok zorlaştırmıştı. E bir de ekonominin bu kadar sıkıntılı olduğu bir dönemde yerel yönetimlerin olmaması AK Parti'yi ve özellikle Erdoğan'ı iyice bir açmaz haline getirdi. Görüyoruz işte AK Partili kurmayların nasıl canhıraş bir şekilde C H P'ye saldırdıklarını. C H P dışında hiçbir partiye neredeyse saldırmıyorlar. E, dolayısıyla bu çok önemli diye bakıyorum.
Peki e, şunu da sormak istiyorum size. Yani sonuçta siz bir araştırma şirketinin direktörüsünüz. E, yıllarca Türkiye'nin kamuoyunu, kamuoyunu yokluyor, yokluyorsunuz. E, şu yaşadığımız sürece böyle baktığımızda bu süreç kime yarayacak sizce? Yani buradan kitleler bazında Cumhuriyet Halk Partisi mi daha güçlü çıkacak ya da bugün bu yapılan operasyonlara halk ne diyor? O yurttaşlar nasıl bakıyor? İnanıyor mu? Ya bugün iktidara yakın medyaya açıp baktığımızda bütün yurttaşlar C H P'nin, C H P'li belediyelerin yolsuzluk yaptığını, ülkeyi bataklığa sürüklediğini, çeşitli rüşvetler aldığını inanıyor yorumu yapılıyor. Muhalefet medyasını açıp baktığımızda, böyle iktidar muhalefet demek de sinir bozucu, can sıkıcı biliyorum ama onlara da baktığımızda kimse bu yapılanlara inanmıyor yorumu yapılıyor, yapıyor. Ya biz de merak ediyoruz yani şimdi. Yani nedir bu tablo? Ben mesela kendi çevreme baktığımda ya gerçekten lokasyondan lokasyona fark ediyor. Biz Kadıköy'den bakarsak bu mesele kimse inanmıyor C H P'nin böyle bir şey yaptığına. Bu iktidar operasyonudur diyor. Ee, Niğde'ye gittiğimizde orada da tam tersi diyor. Galiba burada da devletin e, resmi kurumları devreye giriyor. Yani televizyonlar, medya, e, böyle bir durum da söz konusu. Yurttaş ne diyor sizce Hüseyin Bey?
Şimdi e, operasyonların ilk başladığı zamanlarda on dokuz Mart'tan bu yana e, yaptığımız araştırmalarda genel itibariyle uzun dönem e, bu yolsuzluk iddialarını halk satın almadı. E, kabul etmiyordu siyasi diye bak. Gün geçtikçe tabii bu kadar konvansiyonel medyanın gücüyle etkilenen kitleler var. Daha önce bir A K P kitlesinde yüzde yirmi buna evet diyordu. Gün geçtikçe yolsuzluğa, e, evet burada yolsuzluk vardır diyenlerin oranı e, yükselmeye başladı. Ama bu demek değildir ki halkın tamamı bu yolsuzluk iddialarını satın aldı. Hayır, böyle bir şey yok. Halkın büyük bir çoğunluğu halen e, bu olayların siyasi olduğuna bakıyor. Ve şunu da söyleyen de var. Yani A K P'nin içerisinde e, bizim partide yok mu? Biz temiz kaşık mıyız? E, diyen bir kitle de var. Yani buradan baktığımızda e, fakat maalesef şöyle bir yozlaşma da var sevgili Onur. Yani e, işte bal tutan parmağını yalar anlayışı bize çok eskiden gelen bir durum. E, işte e, çalıyorlar ama çalışıyorlar ifadesini gördük biz hep birlikte. Dolayısıyla da buradan hareketle baktığımızda birçok insanda halen bunun siyasi olduğunu e, kabul etmiş durumda. Ama gün geçtikçe tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin senin söylediğinde şu çok önemli, yani mitinglerle nereye kadar bir çözüm? E, mitinglerle ne kadar insana ulaşabilirsiniz? İşte her gün muhalif e, kanallara cezalar veriliyor. İşte ekranlar karartılıyor. Ama diğer yandan e, C H P'nin içinde olduğu, C H P'li olduğunu söyleyen kişilerin çoğunun böyle A Haber ve benzeri kanalları gezip gezip bunları söylüyor olması da tabii kitleler üzerinde etkili olduğu söylenebilir.
Onları da bir parantez açmak lazım.
Tabii ki e, herkes ekmeğinin derdinde diyorlar kendilerince. Dolayısıyla da orada da e, kimseye de çok bir şey demek istemiyorum. Onlar siz gazeteci arkadaşlar işi, biz kamuoyu araştırmacısı olarak toplumun nabzını bu anlamda tutuyoruz. Yani toplum tamamıyla satın almış değil şu aşamada bu yolsuzluk iddiaları.
Yani ben bu meseleyi bazı medya organlarında, ya tabii ki de herkesin bir görüşü, fikri var. Bir taraf olmuş zaten herkes bu konuda. Doğru ya da yanlış. Burada takdir kamuoyuna bırakmak lazım ama e, bu on dokuz Mart süreci öncesi ve sonrası itibariyle cidden e, bir operasyonel bir medya işi de var. Medyanın bir operasyonel işi de var burada. E, burada T G R T gibi kurumları, kurumu daha doğrusu bir kenara koymak lazım. E, yani bizzat ya çok çok iddia var yani. Kendileri de itiraf ediyor. Ya soruşturmalara vakıf, vakıflar. E, bu bir gazetecilik başarısı mı? Değil. Gazete, gazetecilik başarısı olarak göremeyiz. E, olmayan bir şeye direkt ulaşıp çıkarma, tabii ki de bir şeyleri çıkarmak bir başarıdır ama e, orada da bir kişiye de bakmak lazım gibime geliyor. E, bunu, bunu X gazetecisi yapsa işte büyük gazetecilik başarısı olabilir ama bizzat insanlarla gidip çay içip iddianameleri alıp bunları paylaşıyorlarsa ona da başka bir şey demek lazım. Böyle medyanın da bu işin e, operasyoncu boyutu da var.
Yani var, var elbette. Diğer tarafta daha geçen hafta Can Holding'e yapılan e, e, operasyon var.
Evet.
Şimdi e, Habertürk'ün, Show T V'nin yaptığı yayınlar belli. Fakat medyada da bir yeniden yapılanma söz konusu. Bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. İşte Can Holding'e deniyor ki seksen altı milyar e, kaynağı belirsiz para girişi yapıldı. Ya bu, bu e, holding e, sizin zamanınızda büyüdü. Sizin ilişkilerinizde büyüdü. E, siz bu hallere getirdiniz. Fakat e, A K P tarafında da çok ciddi bir yarılma olduğunu düşünüyorum ben. Sadece evet Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir e, klik var, tartışma var falan ama A K P'de şu anda hani Sayın Demirtaş demişti ki az biraz sendeleseler ilk başta bunlar satacak Erdoğan'ı diye. Şimdi bir sendeleme dönemi var ve insanlar şu aşamada C H P'ye yapılacak operasyonların sonlanmasını da bekleyen bir kitle var. Yani e, hani deminki soru biraz yarım kaldı. E, Kitleler ne kadar satın alıyor. Hani Kürtçe'de şöyle bir şey var. Ben Kürt değilim ama bu sözü de severim. Edi Bese diye bir şey var. Bir yer geldiğinde e, insanlar yeter artık Edi Bese diyeceklerini düşünüyorum. Ama A K P içerisindeki kaynayan kazanları da gözden kaçırmamak gerekiyor. iki üç hafta önce Savcı Sayan'ın yazdığı cezanızı bulacaksınız diye A K P çevrelerine söyledi. Demek ki birileri inanılmaz yolsuzluklar yapılıyor. Ama şu aşamada bu dile getirilmiyor. İşte Metin Külünk farklı bir şey yazıyor. Ee, çok ciddi şeyler yazan e, eski kurmaylar var. A K P içerisindeki çatışmaları da, çıkar çatışmalarını, bu arada ideolojik bir çatışma değil, çıkar çatışmalarını da gözden kaçırmamak gerekiyor.
Hüseyin Bey, çok teşekkür ederim zaman ayırıp katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim sevgili Umut. İyi yayınlar dilerim.
Evet, Artı Bir Araştırma Direktörü Hüseyin Çalışkaner'le birlikteydik. Başka bir alan özelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.